Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ege. Ben oyun çekeceğim. Oyun videoları çekeceğim. Bu e, tanıtım olarak düşünün. Evet, tanıtım olarak düşünün. Ben e, oyun çekeceğim. Şu anda Brawl Stars var. Yorumlarda benim ne çek, hangi oyunda, mobil oyunu, hangi mobil oyunu ücretsiz çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlarda. Ve onlardan birisini seçeceğim. Hangisi daha hangisi daha çok like aldığını seçeceğim ve çekeceğim. Şu anda Brawl Stars videosu çekeceğim bu ama bu tanıtım olduğu için şimdi çekmeyeceğim. Ee, bu kadar yani. Yeni başladım bu video çekmeye. Aslında daha var benim videolarım. Bir tane daha var. Kanalımın ismi zaten siz görürsünüz ama ben yine söyleyeceğim. Brawl Stars oyuncusu yazarsanız çıkar belki. Ya da okullarımıza saygılı olalım. Lütfen okullarımıza saygılı olalım diye yazarsanız şeye. Orada bir tane okul, yanan okul resmi var. Ona tıklayın. Orada şey çıkacak. İşte o oradan abone olabilirsiniz. Altında. Bu ikinci videom olacak ama siz ilk video olarak da gö gö görebilirsiniz. Tanıtım videosu olacak. Benim adım Ege. İşte böyle. Bu iki dakika sürdü ama e, bunda size bırakıyorum like'ı. Abone ol, yorumlarda hangi şimdilik Brawl Stars'ı sıra yapmayı düşünüyorum. Sizin like'larınıza göre. Çok like alırsa Brawl Stars devam ederim. Ama Brawl Stars haricinde de oyun çekebilirim. Siz bana yorumlarda ücretsiz mobil oyun atarsanız çekebilirim. Evet arkadaşlar. Ya, tanıtımımızın sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Like'ınız, like'ı size bırakıyorum. Görüşmek üzere.